Değerli izleyiciler, bugün Denizli'ye konuk olduk. Yunus Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ olun Melike Hanım. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Biz arkada sohbet etme fırsatı bulduk, sizleri tanıdık ama izleyicilerimiz sizi merak ediyor. Biraz firmanızdan, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii olur. Yunus Akbay, ben inşaat mühendisiyim. Bizim firmamız AKB Mühendislik ve İnşaat firması. Denizli'de, merkezde ve ilçelerinde inşaat sektöründe hizmet vermekteyiz. Tabii bu firmamızın köklü bir geçmişi var. Ailemizin de inşaat sektöründe yer alması ve bizim de bu sektörün içerisinde yetişmemiz ve ardından bu işin tabiri caizse okulunu okuyup bu sektöre bizzat kendimizin de girmesiyle beraber şu anda sektörde hizmet vermekteyiz.
Yunus Bey, projelerinizi nerede yapıyorsunuz? İnsanlardan nasıl geri dönüt alıyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Biz firmamız olarak Denizli merkezde ve ilçelerinde faaliyet yürütmekteyiz. Şu an hem merkezde hem ilçelerimizde projelerimiz ve inşaatlarımız yer almakta. Biz inşaatların proje aşamasından anahtar teslimine kadar hizmet verdiğimiz noktalar var. Bu noktada müşterilerimizin geri dönüşleri gayet güzel ve biz de bundan memnunuz. Genciz, genç bir ekibimiz var. Ve bu noktada hizmet vermeyi, gençliğimize de güvenerek ve bununla beraber ailemizden gelen de tecrübelerimize güvenerek sektöre hizmet vermeye çalışıyoruz. Bu noktada da müşterilerimizin gelip bizlerle bir kahve, bir çay içip tanışmasını isteriz. Bu noktada.
En önemli olan şey de bu.
Evet.
Öncelikle sizi tanımak, güven duygusu. Peki bu karşılaştığınız sorunları nasıl aşıyorsunuz inşaat sektöründe?
Ya, az önce de söylediğim gibi inşaat sektöründe en önemli iş ekip işidir ve biz ekibimize güveniyoruz. Proje aşamasından tutun, inşaat ortamında, sahada karşılaştığımız ekip arkadaşlarımızla da işlerin üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Malum sektör büyük bir sektör ve kalifiye eleman, usta bulmak zor. Biz hani söylediğim gibi proje aşamasından proje ekiplerimizle beraber mimarımız, inşaat mühendisimiz, makine mühendisimiz, elektrik mühendisimiz, zemin etüdüyle ilgili jeoloji mühendisimiz, biz böyle bir ekiple beraber inşaat projelerini oluşturuyoruz. Projeye sahada uygulama noktasına geldiğimiz zaman da ustalarımızla fikir alışverişinde bulunarak, o ekibimize de güvenerek inşaatlarımızı tamamlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde de problemleri en aza indirmeye çalışıyoruz.
İnşaatın temeli beton, sizin temeliniz güven.
İnşallah öyledir. Evet.
Peki bize yaptığınız yan hizmetlerden, verdiğiniz hizmetlerden bahsedebilir misiniz?
Tabii biz bir inşaat firmasıyız. İnşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Dolayısıyla işin proje aşaması ve faaliyet sahada uygulama noktasında bizim karşılaştığımız çeşitli problemler ve boşlukların olduğunu gördük. Malum her geçen gün inşaat sektöründe maliyetler artıyor. Yani demirinden tutun betonuna, betonundan tutun duvar malzemelerine, seramiğine kadar maalesef ciddi artışlar gösteren bir sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla müşterilerimiz de, vatandaşımız da, ev almak isteyen vatandaşlarımız da, evini yapmak isteyen, tadilata sokmak isteyen vatandaşlarımız da bu tür problemlerden yakınıyorlar. Bizler de yan faaliyetlerden bahsettiniz. Sahada inşaat uygulama noktasında biz duvar paneli diye bir konuya giriş yaptık. Bu da modern panel olarak biz bunu tanıtıyoruz. Afyon'da fabrikamız var ve biz burada bu panelin, duvar panelinin satış temsilciliğini ve bayiliğini yapıyoruz. Müşterilerimize, bize gelen, tanışmak isteyen müşterilerimize de bunları sunuyoruz. Modern panelden bahsedecek olursam biraz, bu malzeme duvar uygulamalarında kullanılan bir malzeme ve aynı zamanda çatı malzemesi olarak kullandığımız bir malzeme. Bizim burada vatandaşlarımıza sunacağımız en önemli avantaj, en önemli imkan şu: uygulama noktasında çok pratik, malzeme sarfiyatı en aza indirgenmiş bir şekilde ve maliyeti de mevcut geleneksel kullanılan duvar malzemelerine göre çok daha uygun bir malzeme. Aynı zamanda bu malzemenin müşterilerimize sunduğumuz en önemli imkanı da şu: proje aşamasında çizilen daireleri, metrekareleri bu malzeme kullanıldığı zaman yaklaşık 25-30 metrekareye kadar artabiliyor. Bu hem vatandaşlarımız için hem müteahhitlerimiz için çok önemli bir avantaj. Dolayısıyla ne kadar büyük bir daire satılmak istenirse ihtiyaçlara da o derece fazla cevap verilir. Bu avantajın en önemli sebebi de şu: uygulama noktasında cephenin dışarıdan kaplanarak örülmesi. Yani mevcut döşeme üzerine değil de binanın dışından, dış duvarlar için konuşuyorum, binanın dışından kaplanarak örülmesi döşemeye ekstra bir yük yüklemiyor ve aynı zamanda metrekareyi de artırıyor. Aynı zamanda bayındırlık onaylı ve projelerimizde de hafif betonarme olarak gösterdiğimiz bir malzeme. Aynı şekilde bu noktada uygulanma aşamasından sonra da çok daha hafif, Binaya ağır bir yük vermeyen, dolayısıyla beton ve demir oranını da düşüren bir malzemeyle karşı karşıyayız. Biz inanıyoruz ve güveniyoruz. Bu malzeme inşallah Denizli'de ses getirecek bir malzemedir. Ve aynı zamanda Avrupa'da kullanılan bir sistem. Biz istiyoruz ki vatandaşlarımızın da müteahhitlerimizin de bu malzemeyle tanışması ve Avrupa'da kullanılan standartlara ülkemizdeki inşaatların da ulaşmasıdır. Bunun için de biz de böyle bir satış temsilciliği ve bayiliği aldık. Bunu da müşterilerimize ve müteahhitlerimize tanıtmakla inşallah kendimizi sorumlu hissediyoruz.
AKB Mühendislik ve İnşaat olarak Denizli'ye bunu ilk siz getirdiniz diyebiliriz o zaman.
Ya şöyle, aslında Türkiye'de farklı fabrikalar var. Sayıları az ama farklı fabrikalar var. Denizli'de de bunun farklı uygulamalarını gördük. Fakat bizim malzememizin 3.9 milimetre olması bizim en büyük avantajımız, en büyük farkımız. Aynı zamanda biz Denizli'de diğer firmalardan farklı olarak montaj hizmeti sunuyoruz. Bunu diğer fabrikalar sunamıyor. Çünkü sadece satış temsilciliğini yapıyorlar. Ama biz burada satış temsilciliğinin yanında montajını da bizzat fabrikadan aldığımız güvenceyle yerine getiriyoruz. Aynı zamanda 65 yılda garanti sunuyoruz ki bu hak verirsiniz ki önemli bir faktör.
Çok iyi bir şey.
Dolayısıyla bizim diğerlerinden farklı montaj hizmetimiz var. Bu da vatandaşın ve müteahhitlerimizin belki de en önemli tercih sebeplerinden biri olabilecektir.
Peki Yunus Bey, ben şunu merak ediyorum. Bu panel ısı açısından eve bir değer katıyor mu? Bir avantajı var mı? Eminim ki izleyiciler de merak ediyordur.
Evet, en önemli avantajlarından bir tanesi ısı yalıtımı ve ses yalıtımıdır. Isı yalıtımı geleneksel kullanılan duvar malzemelerine göre ekstra mantolama ihtiyacı bırakmıyor. Malzemenin kendisinde zaten bir yalıtım malzemesi var. Aynı zamanda taşıyıcılık özelliğiyle beraber hem ısı yalıtımı ve iç duvarlarda da mesela 39 desibele kadar ses yalıtımı özelliği veriyor. Bu çok önemli bir özellik. Özellikle malzememizin güvendiğimiz en önemli noktalarından bir tanesi de ısı yalıtımı ve ses yalıtımıdır ki bu da bilenler bilir. İnşaat sektöründeki en fazla maliyet alanlarından bir tanesi de yalıtım maliyeti.
Ve açık diyebilir miyiz?
Evet, açık bir mesele, evet.
<laughs> İzleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ben izleyicilere şunu söyleyebilirim son olarak. Özellikle Denizli'de bizi izleyen vatandaşlarımızın Bizleri tanımak için, daha yakından tanımak için ofisimize gelip bizi ziyaret etmelerini, bir çayımızı, kahvemizi içmelerini biz isteriz. Memnun oluruz bundan.
40 yıl hatırı vardır bir kahvenin.
Evet, öyledir. Ve bununla beraber bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip ederek çalışmalarımızı yakından takip edebilirler. Aynı zamanda özellikle sonda da bahsettiğim duvar panelimizi yerinde götürüp gösterebileceğimiz çalışmalarımız da mevcut. Malzeme denizde yeni olduğu için bazı geri dönüşler alıyoruz. Hani malzemenin uygulanma yeri var mı, görebilir miyiz yerinde?
Tereddüt ediyorlar sanırım.
Evet, öyle bir durum var. Biz de bunun için diyoruz ki uygulayacağımız noktalar var. Eğer isterlerse bize ulaştıkları zaman götürüp montajını da yerinde gösterebiliriz. Böyle bir imkan da sunuyoruz.